Bu bilgilere göre aşağıdakilerin hangisinde şair ikinci tip yalnızlık hissetmektedir? Bakalım. İki farklı yalnızlık türü vardır. İlki sosyal izolasyondur. Birlikte zaman geçireceğiniz aileniz, arkadaşlarınız ya da herhangi birisi olmadan saatlerce yalnız başınıza zaman geçirebilirsiniz. İkinci tip yalnızlık ise yalnız hissetmektir. Başkaları tarafından önemsenmediğinizi ya da ihtiyaçlarınızın önemsenmediğini hissettiğinizde kalabalık bir odanın içerisinde bile yalnız hissedebilirsiniz. Arkadaşlarınız, iş arkadaşınız veya aileniz olabilir. Ancak duygusal veya pratik destek için kendilerine güvenebileceğinizi hissetmezsiniz. Bu ikisi her zaman çakışmaz. Yalnız yaşadığınız halde yalnız hissetmeyebilirsiniz. Çünkü sizi eğlendirecek birçok sosyal aktivite yapıyorsunuzdur. Şimdi incelediğimiz zaman bakınız burada ne diyor? Bir çift yok, göz yok üzerimde. Bekleşen martılar vapurun hemen önünde. Kafamın içinde ise uğultulu sorular. Kimin umurunda ki ben ve suretim? Bakınız burada ne diyor? Başkaları tarafından önemsenmediğinizi diyor. O zaman kimin umurundaki dediği için başkaları tarafından önemsenmediğini düşünüyor şair. Bundan ötürü sorumuzun doğru yanıtı B seçeneğidir.